Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hayoş. Kızım. <laughs> Saatlerimiz 9.30. 9.20 geçiyor. Kahvaltıyı falan hazırladım ben. Bugün şükürler olsun daha iyiyiz. Hak'tan da ben de. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra da ufak ufak dükkana geçeceğiz. Değil mi kızım? Hava da kapalı gibi bugün sanki ama daha sabah diye belki böyledir. Sizlere de bir selam vereyim istedim. Bir günaydın diyeyim istedim. Öyle arkadaşlar, biz kahvaltımızı yapalım şimdi. Bizlere afiyet olsun. Sizler de kahvaltı başında beni izliyorsanız sizlere de afiyet olsun canlarım. Bazen yazıyorsunuz çünkü. Kahvaltı yapıyorum ya da kahve içiyorum, seni izliyorum diye. Sizlere de afiyet şifalar olsun. Hoppa. BİM'e geldim arkadaşlar. Şöyle bir tane süt aldım kefir mayalamak için. Bu şişelerde rahat oluyor. Armut falan aldım. Şu melamin çay tabakları gelmiş. Biliyorsunuz ben çok severim melamin çay tabağı. Bunlardan aldım dükkana. Şöyle defterler falan gelmiş. Geçen gün şunlardan aldım Haktan'a. Not defteri. Çünkü bize devamlı lazım oluyor böyle şeyler. Başka bir şey almadım da Haktan'a sadece not defteri almıştım. Geçen geldiğimde bayağı bir şeyler gelmiş. Boya paleti bize lazım olmuyor ya. Bizim resim dersleri sadece kara kalem falan çiziyorlar. Masaüstü kalemlikler gelmiş 14,5'a. Oyun hamurları, mataralar gelmiş. Şöyle cetvel setleri var 7,5'a. Şunlardan aldım bir de Haktan'a. Tabii bu ayıcıklılardan değil de düz bir renk bulmuştum. Gidince gösteririm. Şu herhalde şu şeyden. Şöyle. Dönem ödevi falan rahat yapmak için. Ay ne tatlı. 34 liraymış. 34,5. Daha sonra şöyle bakım ürünleri gelmiş. Parfümler, el kremleri. Değişik böyle çeşit çeşit dudak kremleri, fosforlu ojeler, temizlik ürünleri, kavanoz kapakları hala var. Ben de hala yapacağım. Öyle bakalım. Şeftali için geldim aslında. Şeftali meyve falan alacaktım da bir tek armut buldum. Şu kısımda da var bir şeyler, bir bakalım.
Çamaşırlar falan gelmiş. Ay ne tatlı. Kız çocukların doğum günleri için falan. Çok güzel. Başka? Bunlar bayağıdır duruyor zaten. Ha, şunlardan aldım bakın. 7,5'a melamin çay tabağı. Zaten bu kadarcık kalmış. Şu beyazla şunun arasına gidip geldim ama şunlar da güzelmiş de iki tane var. Öyle porselen kupalar var. Bunlar da bayağıdır var. 59 lira, 60 lira de. Şu kavanozlar güzelmiş böyle lahana turşusu falan için bakın 69 lira. Şöyle bir tane eve şey alacağım ya. Büyük badyalar oluyor ya, leğenler. Onlardan böyle ıspanak falan yıkamak için geçen annemle konuşuyorduk hatta. Akspreksler de güzel inmiş fiyatları. 45. Bulaşık tabletleri bakın aklınızda bulunsun. 40'lı 155'e düşmüş. Öyle. Şimdi bir de şoka bakayım. Şeftali bakalım var mı orada? Mutfak gereçleri. Süzgeçler. Aa, altlı süzgeç güzelmiş. 34,5 35 lira. Mutfak gereçleri. Şuradan şeye baktım da bant aldım Haktan'a. Bir tane kalem tıraş aldım. Şu Studi standı gelmiş. Burada ben sadece kalem tıraş aldım. O da hepsi pembeydi. Bir tane mavi vardı. O yüzden bir tane mavi aldım. Bir de bant aldım oradan. Faber-Castell'lerin şeyleri güzel de 24'lü alıyorum ben Haktan'a kalem. 24'lü. O yüzden şimdi bakmayacağım onlara. Şimdi buradan ben bir çıkayım. Gideyim şoka. Şeftali bakayım. Çünkü doktor dedi ya Haktan sebze meyve yesin diye devamlı meyvesiz bırakmamaya çalışıyorum onu. Öyle bakalım, hadi gidelim kasaya. Marketten geldim arkadaşlar. Şöyle bir tane Dost'un sütünü aldım. Bu normal içmelik öyle aldım. Şöyle iki tane su aldım. Bu arada ben suların hiç böyle pH değerlerine falan bakmıyordum. Bir müşterim vardı. Yeşim abla sağ olsun. Dedi ki pH değerleri 7'nin üstünde olması gerekiyor dedi. Alırken baktım 7,5'muş. Normalde şoktan alıyordum. BİM'e de gelmiş bu sulardan. O yüzden bunlardan aldım. 4 lira bunların tanesi. Bir tane kefir mayalamak için şöyle süt aldım. Bunlara pratik oluyor. Kefir mayamı da bu arada evden buraya getirdim. Hatta şöyle plastik süzgecim falan da getirdim. Çünkü kefiri demirin içine, metalin içine falan koyamıyoruz biliyorsunuz ki. O yüzden plastik süzgecimi de getirdim. Her neyse. Şöyle ayran aldım. 2 tane.
Şöyle Hak'tan çubuk istedi. Çubukla ayran yer diye şöyle aldım. Şöyle bir tane bitter çikolata aldım. Kendime de şöyle arada bir kare kare kahvenin yanında falan yemek için öyle aldım. Şöyle krokanlardan aldım. Bu yer fıstıklı. Hak'tan bunlardan atıştırıyor, iyi oluyor. Normal kuru yemiş çok sevmiyor ama bunları oldu mu seviyor. Orada göstermiştim zaten. Şöyle bir tane mavi kalem tıraş kalmıştı. Mavi aldım. Şöyle kitaplarını kaplamak için bant aldım. Sonra şu melaminleri aldım. Gördünüz zaten. Dükkan için bir tane daha krokan çıktı. Armut aldım. Tadına emin olamadım. O yüzden 1 kilo aldım. Şeftali bulamadım. Şoktan da bulamadım. Şu ayranları falan zaten şoktan aldım. Öyle aldıklarım bu kadar arkadaşlar. <clears throat> Şöyle. Şimdi şu suları dolaba atacağım. Daha sonra da kefirim şu süt dolaptan olduğu için biraz oda sıcaklığında kalsın. Şu dışarıda bırakacağım bunu. Akşam gitmeden de mayasını atarım içerisine zaten. Bunları da güzelce yerleştireyim. Şu armutları yıkayayım. Eve geldik arkadaşlar. Saatlerimiz 6'yı 10 geçiyor. Bugün pazar, biraz erken çıktık o yüzden. Şöyle gelirken yine BİM'e uğradım. Şöyle bir tane milföy hamuru aldım. 20'li geçenlerde almıştım ya, gene böyle salı günü yaparım diye sabah kahvaltıya. Bunu difrize atacağım hemen. Bir de şöyle canımız tavuk istedi. Ayıptır söylemesi. Şöyle baget aldım. Patatesle beraber soslu yapacağım böyle fırında. Pişirme kağıdı aldım. Bunlar iyi oluyor. Tavuğun altına tepsiyi terlemeye gerek kalmıyor. Cacık yapacağım. Biraz şöyle uzun ince salatalıklardan aldım. BİM'de indirimdeydi bu arada. Bir tane de ekmek aldık. Öyle arkadaşlar. İyi oldu. BİM'e uğradık. Aslında yemeğimiz var biliyorsunuz. Zeytinyağlı fasulyem var. Biraz da makarnam var ama tavuk çekti canımız. O yüzden yanına bir bardaklık pilav yapacağım. Pirinç pilavı. Kendimi de iyi hissediyorken şu an yapayım. Allah'a şükür bugün daha iyiyim. Şöyle pirinçleri tuzladım. Şimdi su ısıtıyorum. Buna sıcak su dökeceğim. Kaynar su dökeceğim. Daha sonra şu bagetleri de bir açalım. Patates de çıkartayım, soyayım. Hemen soslayıp fırına atacağım. Ne koyacağım içerisine? Kırmızı toz biber koyacağım. Ondan sonra tuzunu, biraz karabiber. Efendim Hayal. Ne oldu? Meraklı Melahat. Daha sonra <clears throat> birazcık ne atarım içerisine? Kekik atarım, karabiber atarım. Haktan'ın en sevdiği köri atarım. Bir tane sarımsak rendelerim. Öyle arkadaşlar.
Çok hafif de pul biber koyabilirim. Zaten kırmızı toz biber koyacağım için o kırmızı rengi verecek yani. Şöyle şey yapalım. 2-3 tane de patates doğrayayım içine, elma dilim. Evet. <clears throat> Önce şöyle tuzumuzu koyalım. Daha sonra bakın. Şöyle biraz karabiber. Azıcık, çok değil. Şu kırmızı toz biberim. Az bir şey bundan atalım. Evet, bu da körimiz. Şundan da şöyle birazcık koyalım. <clears throat> Daha sonra biraz yağ gezdirelim üzerine. Çok az şöyle. Tavuk da zaten kendi yağını verecek ya. Bunları güzelce karıştıracağım. Patates bakayım. Girdi girdi. Ben tavuğun içinde patatesi çok seviyorum. Böyle tavuğun kendi yağıyla kızarıyor ya. Çok seviyorum. Hemencik hızlı pratik bir menü yapıyorum. Yemeğimizi de yarın da yeriz. Zaten ziyan olacak bir şey değil. Zeytinyağlı, ısıtmıyorum da bir şey de yapmıyorum. Hemen öyle kolay kolay bozulabilecek bir şey değil. Suyum kaynadı. Şimdi hemencik onu da şey yapayım. Pirinci ıslatayım. Tamam. Şöyle bir nişastası bitsin onun.
Bir şey söyleyecektin sen marketten.
Ha, söyleyeceğim birazdan. Şunları bir atayım da onları beklerken söylerim. <laughs> Orada oturmuş beni mi izliyor gerçekten?
Salı sabahı yap hamuru.
Salı sabah mı yapayım?
Tabii öğlen öğlen yeriz burada.
Ey tamam o zaman.
Daha iyi değil mi?
Yarın sabah randevun kaçta senin?
9'da.
9'da biz erken çıkacağız değil mi?
Evet.
İyi, o zaman şey yaparım. Milföy çarşamba, perşembe falan yaparım.
Tamam.
Salı günü hamur kızartırım o zaman. Tamam. Şöyle hemencik elma dilim doğrayayım içerisine. Ki bütün hep böyle baharatlarıyla hep birlikte özleşsin. Hayoş. Beni mi izliyorsun kızım oradan? Bakın.
Bak gidiyor bak.
Gel gel kızım gel. Gel. Gel yanıma. Hayal. Gel yanıma. Gel kızım. Gel kızım. Ha, gel. Hı hı. Evet, şöyle tavuklarımız hazır. Şimdi sosladım. Üzerine de hafif pul biber gezdirdim. Biraz da tuz gezdirdim. Fırına atıyorum. 180 derecede güzelce kızartıyorum bakalım. Ben de hemen bir yandan pilavı koyacağım. Pilavı da yapmaya başladım. Arpa şehriyeleri önce sıvı yağda kavuruyorum. Ondan sonra pirinçleri ilave edeceğim. Aslında bir yandan da çay suyu koysam da iyi olurdu. Çay suyumu da koyayım. Tuzunu attım, tereyağını da attım. Şimdi güzelce kavuruyorum arkadaşlar.
Bir 5 dakika, 5 dakika, 7 dakika arası falan böyle bir kavuruyorum. Ondan sonra suyunu ilave edeceğim. Suyunu soranlarınız oluyor canlarım. Soğuk koyuyorum ben. Yani normal. Böyle sıcak su koymuyorum. Ben şimdi bunu güzel iki elimle karıştırayım dibi tutmadan. Suyunu da koydum. Şimdi kapağını kapatayım. Kısık bölümü alayım. Çayımı demledim. Altında kıstım, altına su koydum. Pilavım da pişmek üzere. Az kalmış. Tavuk da fırında. Saatlerimiz kaç? 7'ye 5 var. Bir 10-15 dakika sonra pişer zaten.
Burada burada.
Şimdi şu sarımsakları da ayıklayayım. Sarımsak kalmamıştı da annemden aldım şimdi. Bir de Getir Market siparişi söyledim. Yarın alacaktım da Getir'de un indirime girmiş. O yüzden un söyledim oradan 5 kilo. Gelsin hiç değilse yarın uğraşmam. Yoğurdun sonuyla da cacık yaptım. <laughs> Şunları koysam yeter. Tamam. Şunlar kalsın. Güzelce çırptım ben bunu az önce. Soğuk suyla. Dolapta soğuk su vardı. Bakayım tadına. Gayet iyi. Tuzu falan da yerinde. Şimdi şuradan salatalık soyayım, yıkayayım. Çok koymayacağım. Bazen koyuyorum çok geliyor. Şu ikisini koysam az mı gelir? Şu üçünü koysam yeter. Pilavın altını kapattım. İçine peçete koydum. <clears throat> Büyük solo peçetelerden yaydım. O demini ala dursun. Tavuk da zaten 5-10 dakikaya pişti, pişecek. Bir cacık kaldı. Çayı da demlemiştim zaten, söyledim, gösterdim de size. Öyle arkadaşlar.
Yalnız nasıl geliyor bu?
Getir alışverişimiz geldi arkadaşlar. Ha, un da var Tolunay 5 kilo içinde, o yüzden ağır.
Ne?
Un da var ya içinde.
Un mu?
Ha, 5 kilo söyledim. 5 kilosu 59 liraya düşmüş. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Size Getir'den söyledim. Eriş markası. İlk onu göstereyim hatta şöyle. 2024'e kadar da vakti varmış. Şöyle Eriş'ini söyledim 5 kilo. Şunu indireyim aşağı. Daha sonra kıl biber yollamışlar. Ben sivri biber seçmiştim. Her neyse. Geçen gün nereden almıştım? Ben Namlı Market'ten almıştım ya biber. Çok güzel. Tam kahvaltılık biber getirmişler Tolunay. İnce kıl biber. Kızartmalık söyledim. Bir yarım kilo almıştık. Az geldi gözüme. O yüzden bir yarım kilo daha söyledim. 1 kilo patlıcan aldık. Bunu da salı günü Allah nasip ederse kızartacağım. Biberle patlıcanı böyle karışık kızartıp üzerine domates sosu yapacağım. Daha sonra şöyle o gün dedim ya size 3 tane domates aldım diye. Şöyle kahvaltılık falan olsun diye domates aldım. 1 kilo 250 gram aldım aynen. 600, 1 kilo 200 gram aldım. 600 gram 600 gram böyle sepete ekleyebiliyordu. Ben de 2 kere sepete ekle yaptım. 1 kilo 200 gram almış oldum. Ha, kapağı nerede diyorum ben de bunun. Bir tane şöyle Eker'in bidon yoğurdunu aldım. Bu da indirime girmişti. O yüzden bu Eker'inkini aldım. Bunu da daha önce kullanmıştım. Gayet lezzetli oluyor. Şöyle 2 kiloluk yoğurt aldım. Bu da 50 küsüre düşmüştü. Normalde fiyatı 79 muymuş neymiş, öyle bir fiyatı vardı. Daha sonra arkadaşlar şöyle bir tane kahve aldım onlu X bir arada. Oğluma bir kutu süt aldım. Tek sütünü aldım.
<clears throat> Daha sonra burada da ne var biliyor musunuz? Dedim ya az önce sarımsak bitmişti diye. Şöyle sarımsak söyledim, bir file. 250 grammış. İyi, dişleri de güzel. Şöyle 2 kilo iri soğan söyledim. Söğüşlük iri soğan diyordu, yazıyordu. Burada da ne var biliyor musunuz? 2 kilo patates var. 2 kilo soğan, 2 kilo patates söylemiş oldum yani. Onlar da iyi oldu. Evde bulununca böyle hazırda iyi oluyor. Bir şey lazım oluyor, hemen doğrayıveriyorsunuz. Aldıklarım bu kadardı arkadaşlar. Toplam 400 tuttu. Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Evet, şimdi ben hemencik buraları toparlayayım. Getir erken getirdi. Hayal'e mama söylemiştik Migros'tan. Mesela o daha gelmedi. Evet, şöyle pilavım da demini almıştır diye düşündüm. Mis gibi. Bir 10 dakika oldu çünkü altını kapatalı. Bir alt üst edelim. O kadar çok karnımız acıktı ki şu an. Tavuğu bekliyoruz. İyi oldu. Alışverişte yerleştirmiş oldum yemekten önce. Yemekten sonraya bir işim kalmamış oldu. Biraz da böyle içini çeksin. Cacıkları koydum, götürdüm. Tavuğu da şimdi çıkarttım arkadaşlar. Böylece masaya götüreceğim. Herkes tabağını alsın oradan. Pilavları koyacağım sırf tabağa. Bu cacığı da böylece anneme koydum. Buradakini. Şimdi anneme tabak yapayım. Bunu da böylece ortaya götüreceğim. Afiyetle yiyeceğiz bakalım. Yemeğimizi yedik arkadaşlar. Saatlerimiz 8.30'a geliyor. Bayağı oldu yiyeli. Hemen bulaşıkları falan toparladım. Masayı da güzel kaldırdım. Öyle şimdi çayımı koyacağım. Eşiminkini önden koymuştum. Gideceğim, çayı içeceğim. Bir baş ağrısı geldi. Sırt ağrısıyla birlikte anlatamam size. Bir ağrı kesici alayım olmadı. Öyle oturayım. Size de burada artık bugünlük vedalaşalım. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Geçmiş olsun dilekleriniz için hepinize çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Yarınki videomuzda inşallah görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın canlarım. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.